3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa 81. soru. Kişisel bakım yapılırken kaynaklar bilinçli kullanılmalıdır. Yukarıdaki öğrencilerin hangisi kişisel bakımını yaparken kaynakları tasarruflu kullanmıştır? Ellerimi sabunlarken musluğu kapatırım. Buket tasarruflu kullanmıştır. Tuvalet kağıdını bol bol kullanmak, şampuanı bol bol kullanmak, diş macunu çok sıkmak tasarruf değildir. Cevabımız buket. 2. Bilinçli tüketici alacağı ürünlerin kaliteli, güvenli, ucuz ve sağlıklı olması için araştırma yapan ve tüketici haklarını bilen kişidir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi alışveriş yaparken bilinçli tüketici davranışı sergilemiştir? Reklamı çok fazla yapılan ürünleri tercih etmek, reklamlar yanıltıcı olabilir. Paketli ürünleri son kullanma tarihine bakarak satın aldım. Doğru. İndirimlerde ihtiyacım olmayanları da almak israftır. Markette ambalaj rengi en parlak olanı seçmiş. Bu da yanlış bir davranış. Doğrusu olan B şıkkındaki davranış. 3. Buna göre boş bırakan yere hangisi yazılmalıdır? Yaz mevsiminde yetişen pek çok sebzeyi severek tüketiriz. Taze fasulye, biber, bezelye, kabak ve nokta nokta sebzelerden. Evet, yaz dönemi yetişen sebzelere bakalım. Bunlardan arkadaşlar karnabahar, ıspanak ve pırasa kış sebzesidir. Patlıcan yaz sebzesidir. Cevabımız B şıkkı. 4. Bu cümlede 1 ve 2 numaralı hangileri gelmelidir? Diyabet hastalıkları nokta nokta içeren besinleri, çölyak hastaları nokta nokta içeren besinleri dikkatli tüketmelidir. Evet, çölyak hastaları yukarıda da verilmiş arkadaşlar. Buğday, arpa gibi gluten isimli maddeye insan vücudunu gösterdiği hassasiyet. Çölyak hastaları suyu rahatlıkla tüketebilirler. Tahıl ve buğdaylarda dikkat etmeleri gerekir. Diyabet hastaları da arkadaşlar şekerde dikkat etmesi gerekiyor. Yani cevabımız şeker ve tahıl. 5. Hastane, okul, park, piknik alanları ve alışveriş merkezleri gibi başka bireylerle birlikte kullandığımız alanlara ortak kullanım alanları değil. Bunlardan birisi nedir? Park. Buradaki bahçe, park veya tam olarak görselden anlayamıyorum. Köprü ortak kullanım alanıdır. Sınıf ortak kullanım, ancak buradaki odamız ortak kullanım alanı değildir. Bize aittir. 6. Aşağıdaki öğrencilerin hangisi kişisel bakımını yaparken tutumlu bir davranış sergilemiştir? Banyo yaparken daha temiz olmak için suyu bol kullanmak yanlıştır. Ellerimi yıkarken sabunu gerektiği kadar kullanırım. Doğru.
Dişlerimi fırçalarken diş fırçasına macunu bolca sürmek. Yanlış. Saçlarımı yıkarken şampuan avuç dolusu fazla sürmüş arkadaşlar, yanlış. Cevabımız B şıkkı. 83. 7. soru. Ali bilinçli bir tüketici olarak alışverişte dikkat edilmesi gerekenler konusunda arkadaşlarını bilgilendirecektir. Bunun için peynir kutusu tasarlar. Buna göre Ali'nin tasarladığı peynir kutusuna aşağıdakilerin hangisini yazması uygun olmaz? Evet, peynir kutusu olduğu için arkadaşlar üretim tarihi ve son kullanma tarihi mutlaka olmalı. Ürünün içeriği de mutlaka olmalı. Kutunun üretim tarihi olmayabilir. 8. 3. sınıfa giden Tuğba'ya annesi konu tekrarı yapması için bir etkinlik hazırlamış. Doğru olan ifadelere tik koymamız gerekiyor. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesini hazırlamalıyız. Evet, en baştaki tik olacak. Yani buradaki C şıkkını eledik. Aynı kalitedeki ürünler arasından ucuz olanı alma. Evet, aynı kalitedeyse ucuz olanı almak daha mantıklıdır. B şıkkı da gitti. İkinci yere tik koyuyoruz. Satın aldığımız ürün bozuk çıkarsa iade etme hakkımızı kullanmalıyız. Yine doğru, 3 numarada olacak. İçerisine koruyucu katkı maddesi olan ürünleri tercih etmeliyiz. Yanlış. Ambalaj ürünün son kullanma tarihine dikkat etmeliyiz. Doğru. Doğru cevabımız A şıkkı. 9. soru. Aslı sağlığımız için zararlı olan besin maddesinin bulunduğu kutucuğu kırmızı renge boyayacakmış. Evet, havuç bizim için faydalıdır. Havuç boyanmayacak, elma da boyanmayacak, peynir de boyanmayacak. Yani ilk 3 sıradakiler boş kalacak. Baktığımız zaman C de boyamış. C şıkkını eledik. Daha sonra devam edelim. Burada süt ve cips var. Süt bizim için faydalıdır. Boyasız olacak. Cips zararlıdır. Boyanacak arkadaşlar. Cipsi boyadık. Yani buradaki gibi zaten cevap çıktı. Balık bizim için faydalıdır. Ayran faydalıdır. Portakal faydalıdır. Cevabımız A şıkkı. 10. Ortak kullanım alanında uymamız gereken bazı kurallar vardır diyor. Buna göre ortak kullanım alanı ilgili hangisi doğrudur? Parktaki salıncakların oturaklarına ayakkabılarımızla basarak salıncaklara sallanabiliriz. Yanlış. B'ye bakalım. Pikniğin ardından yapmamız gereken çevre temizliğini bizden sonra gelenlerin yapmasını beklemeliyiz. Evet, bu da yanlış. Tuvaleti kullandıktan sonra sifonu çekerek tuvaleti temiz bırakmalıyız. Doğru. Sınıf gibi kapalı alanlarda koşarak oyun oynayabiliriz. Yine yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı. 11. Kişisel bakım yapılırken elektrik, su gibi kaynaklar ve temizlik malzemelerini dikkatli kullanmaya özen göstermek gerekir. Buna göre hangisi kişisel bakım sırasında yapılması gereken davranışlardan değildir? Eller sabunlanırken musluk kapatılmalıdır. Doğru. Dişler fırçalanırken macun bol sürülmelidir. Yanlış. Kağıt havlu ihtiyaç oranında kullanılmalıdır. Doğru. Banyo yaparken gerektiği kadar su harcanmalıdır. Doğru. Yanlış olan B şıkkı. 12. Eşleştirmemiz var.
Aşağıdaki listelerde yaz ve kış mevsiminde yetişen bazı sebze ve meyveler yanlış verilmiş. Buradaki yanlışları bulalım ve yer değişikliği yapalım. Yaz mevsiminde yetişenlere bakalım. İncir yazın yetişir, yeşil fasulye yazın yetişir, karpuz yazın yetişir ancak mandalina yaz meyvesi değildir. Kış meyvesine bakalım. Portakal, karnabahar ve pırasa doğruyken kiraz yanlıştır. Yani 4 ile A'yı yer değiştirmemiz, özür diliyorum, 3 ile A'yı yer değiştirmemiz gerekiyor. Cevabımız C şıkkı. 13. Buna göre hangisi gıda israfına yol açar diyor. Kalan ekmekleri değerlendirmek israf değildir. İhtiyacımız kadar gıda ürünü satın almak ihtiyaç olduğu için israf değildir. Yumuşayan meyvelerden meyve suyu yapmak israf değildir. Tabağımıza yiyeceğimiz miktardan fazla yemek almak kalacağı için israftır. 14. Hangisi kişisel bakım yapılırken uyulması gereken davranışlardan biri değildir? Banyoda çıkarken lambaları kapatmak doğru. Diş fırçamızı kardeşimizle ortak kullanmak yanlış. Yemek yerken elbisenizi kirletmemeye özen göstermek doğru. Kirletmemeye özen göstermek doğru. Tuvalet temizliği yaparken tuvalet kağıdını yeteri kadar kullanmak doğru. Yanlış olan B şıkkı. 15. Buna göre Tuncay Bey hangisinde bilinçli tüketici davranışı göstermemiştir diyor. Alışveriş öncesi ihtiyaç listesi hazırlayarak bilinçli tüketici davranışıdır. Aldığı ürünlerin ücretini ödeyip fişini alması doğrudur. Alacağı sebzelerin tazeliğini kontrol etmesi doğrudur. Ancak sütü son kullanım tarihine bakmadan alması yanlıştır. Cevabımız D şıkkı. 16. Sağlığımızı korumak için vücudumuzun ihtiyacı olan besin maddelerini yeterli miktarda ve belirli zamanlarda tüketmeye yeterli ve dengeli beslenme denir. Hangisi yeterli ve dengeli beslenmeye örnek verilebilir? Çoğunlukla meyve yemek yanlış. Yemek yerken sadece sevdiğimiz besinleri yemek yanlış. Sağlığımız için gerekli besinlerden yeteri kadar tüketmek doğru. Gün içerisinde yememiz gereken öğünleri atlayarak yemek yanlış. Cevabımız C şıkkı. 17. Kişisel bakım yapılırken kaynakların tutumlu kullanılmalıdır. Çünkü boş bırakan yere hangisi getirilmelidir? Kişisel bakım yapılırken kaynaklar tutumlu kullanılmalıdır. Çünkü dünyadaki kaynaklar sınırsız değildir. 1 numara mutlaka olacak. Aile bütçesi düşünerek hareket etmek gerekir. 2 numarada olacak. Aile sildik. Ülke kaynaklarını israf etmeden kullanmak herkesin görevidir. 3 numarada olacak. Cevabımız D şıkkı. 18. Tabloda sebze ve meyveler verilmiş. Kış mevsiminde yetişen meyve sebzelerin bulunduğu kutucukları boyayacağız. Evet, kışın. Buradan kışın yetişenlere bakalım. Kiraz yazdır. Kiraz boyanmayacak. Yani en baştaki boyanmayacak. A şıkkı ve B şıkkı gitti. İncir de yaz meyvesidir. D şıkkı gitti. Zaten C şıkkımızı da bulduk. Yine bakalım. Portakal kış meyvesidir. Lahana kış meyvesidir. Nar kış meyvesidir. Bir de burada pırasamız var.
19. Buna göre Mert ile ilgili hangisi söyleyebilir? Mert her sabah dişlerini fırçalarken suyu açık bırakmakta. Banyo yaptığında ise dakikalarca suyun altında kalmaktadır. Yani suyu israf ettiğini görebilir. Su israfından kaçınmaktadır. Yanlış. Aile bütçesini düşünerek hareket etmektedir. Yanlış. Tasarruf konusunda çok bilinçli davranmaktadır. Yanlış. Kişisel bakım yaparken kaynakları özensiz kullanıyor. Yani israf ediyor. Buradaki Mert'in davranışına göre doğru cevap D şıkkı. 20. Bilinçli tüketici olan bir ailenin gıda ürünlerini satın alırken yukarıdakilerin hangisi yapması beklenmez? Kaliteli ve ucuz olanları tercih etmesi yıldız olacak. Satılan yerdeki saklama koşuluna dikkat eder. Doğru. İçeriklerini kontrol eder. Doğru. Ancak ambalajın çok renkli olmasına dikkat etmez. Cevabımız D şıkkı. 21. Yukarıdakilerin hangileri ortak kullanım alanıdır? Odamız ortak kullanım alanı değildir. Bize ait olduğu için özel kullanım alanıdır. Zaten biri eledik. Sınıfımız, caddeler ve asansör ortak kullanım alanıdır. Cevabımız C şıkkı. 22. Buna göre alışveriş yaparken hangisine dikkate almalıyız? Alışverişten önce ihtiyaç listesi hazırlamalı, fiyat araştırması yapmalı ve önceliği temel ihtiyaçlarımıza vermeliyiz. Alışveriş bütçemize göre yapmalıyız. Reklamın etkisinde kalmamalıyız. Ürünlerin son kullanma tarihinin geçmemiş olmasına ve içeriğine dikkat etmeliyiz. Alışverişten sonra fiş veya fatura almalıyız. Eğer bir sorun yaşarsak ürünü geri vermenin tüketici haklarından biri olduğunu bilmeliyiz. Buna göre alışveriş yaparken hangisini dikkate almamalıyız diyor. Ürünlerin içeriğine dikkat edeceğiz. Bütçemize uygunluğuna bakacağız. İhtiyacımıza bakacağız ancak reklamının yapılıp yapılmaması önemli değil. 23. Ezgi ortak yaşam alanlarını temiz tutma konusunda dikkatli bir öğrencidir. Buna göre hangisi Ezgi'nin okulda sergileyeceği davranışlardandır? Yere çöp atarken gördüğü arkadaşlarını uyarması. Evet, Ezgi için doğru bir davranıştır. Askıda yer kalmadığında montunu yere bırakması yanlış. Beslenmesinin yiyecekleri oyun oynarken yemesi. Yine aynı şekilde oyun oynarken yemek yemek hijyen açısından, temizlik açısından yanlış. Tuvaleti kullandıktan sonra ellerini sadece suyla yıkaması, sabunla yıkaması gerekiyor. Doğru cevap A şıkkı. 24. Bu metne göre hangisi doğrudur? Bedenimiz farklı besinlere ihtiyaç duyar. Besinleri mevsiminde tükettiğimizde bağışıklık sistemimiz güçlenir. Mevsim dışında da yetiştirilen sebze ve meyvelerin tadında, besin değerlerinde ve şekillerinde farklılık olduğu görülmektedir. Beden sağlığı için aynı tür besinler tüketilmelidir. Yanlış. Sağlık açısından mevsimine uygun besinler tüketmek gerekir. Doğru. Mevsim dışında yetiştirilen ürünlerin besin değeri daha yüksektir. Yüksek değildir. Daha düşüktür. Yanlış. Mevsim dışında yetiştirilen sebze ve meyvelerin tadı daha güzeldir. Bu da yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. 25. 3. sınıf öğrencisi Büşra bir gazetede aşağıdaki haberi okumuş. Bu haberdeki hastalıklardan kendini korumak isteyen Büşra hangisini yapmalıdır? Sık sık abur cubur tüketmek sağlık açısından yanlıştır. Her öğünde meyve suyu tüketmek. Her öğünde meyve suyu tüketmek de yanlıştır. Dengeli ve düzenli beslenmeye dikkat etmelidir. Cevabımız C şıkkı.
26. Aşağıdaki öğrenciler kendi beslenme alışkanlıkları hakkında bilgi vermiş. Buna göre öğrencilerden hangisi doğru bir beslenme alışkanlığı edinmiştir? Sabah kahvaltı yapmadan gittiği için Serhat'ı eledik. Akşam yatmadan önce mutlaka atıştırmalık yemek. Akşam geç vakitlerde yemek yemek doğru bir davranış değil. Gazlı içeceklere bayılırım. Göksu'nunki de yanlış. Doğru olan Kutay'ınki. 27. Levent meyve ve sebze almak için markete gitmişti. Yoğun kar yağışı nedeniyle markete ulaşması uzun sürmüştü. Marketten mevsimine uygun meyve ve sebze alışverişi yapan. Evet, kar yağışı olduğu için demek ki kış mevsimindeyiz. Karnabahar, mandalina, çilek. Karnabahar ve mandalina kış iken çilek kış mevsiminde olmaz. A şıkkı olmayacak. Ispanak kış, portakal kış, karpuz yine yaz meyvesi. Ispanak kış, havuç kış, ayva kış. Doğru. Kabak, turp, salatalık bunlar da yaz. Doğru cevabımız C şıkkı. 28. Dengeli ve yeterli beslenme için tüketmemiz gereken bazı besinler verilmiştir. Buna göre soru işaretinin hangisi yazılamaz? Baklagil, meyve, süt vermiş arkadaşlar. Balık yazılır, yumurta yazılır, kuru yemiş yazılırken cips yazılamaz. 29. Ziya'nın ninesi kışın yiyebilmek için yazın yetişen meyveleri reçel yapmıştır. Hangisinin reçelini yapmış olabilir? Yaz meyvelerinden reçel yapacak arkadaşlar. Portakal kış, ayva kış, nar kış meyvesidir. Kayısı yaz meyvesidir. 30. Ortak kullanım alanları çok fazla insan tarafından kullanıldığı için çabuk kirlenir. Bu alanlar temiz kullanılmazsa insan sağlığı açısından da zararlı olur. Hangisi ortak kullanım alanında yapılması gereken davranışlardandır diyor. Kullanılan tuvalet kağıtlarını klozetlere atmak. Yanlış. Piknik sonrası çöpleri masanın üzerinde bırakmak. Yanlış. Toplu taşıma araçlarındaki koltuklara ayakları uzatmak. Yanlış. Hapşırırken, öksürürken ağzımızı kapatmak. Doğru cevabımız D şıkkı. 31. Burada bana yaz mevsiminde yetişen meyveleri sarıya, kış mevsiminde yetişenleri de maviye boyayın diyor. Ben yaz ve kışın baş harflerini yazacağım. Kiraz yaz, kivi kış, şeftali yaz, dut yaz, ayva kış, incir yaz, portakal kış, erik yaz, vişne yaz, mandalina kış, üzüm yaz, greyfurt kış, kayısı yaz, çilek yaz, nar kış, karpuz yaz. Sizler de buna uygun renklerine boyayın arkadaşlar. 32. Beslenmesine sık sık yukarıdaki yiyeceklere yer veren hastanın hangi sağlık sorununa karşılaşacağını yazınız. Evet, burada abur cubur, gazlı içecekler, kızartmalar, şekerli maddeler yediğinden dolayı Yeterli ve dengeli beslenemeyecektir. Obez olacaktır. Sağlık sorunları yaşayacaktır. 33. Doğru yanlış. Kişisel bakımımızı yaparken suyu, sabunu ve diş macunu gereğinden fazla tüketmeliyiz. Yanlış. Satın alacağımız ürünlerin saklama koşullarına dikkat etmeliyiz. Doğru. Mevsim dışında yetiştiren sebze ve meyveler daha sağlıklıdır. Yanlış. Diyabet hastaları şeker içeren ürünleri tüketirken çok dikkatli olmalıdır. Doğru. Ortak kullanım alanında hapşırırken ve öksürürken ağzımızı uygun şekilde kapatmalıyız. Doğru. 34. soru. Aşağıdaki çocukların yaptıkları yanlış davranışların neler olduğunu ve bunların doğrusunu yazınız. Burada öksürürken ve hapşırırken ağzını kapatmamış. Doğrusu öksürürken ve hapşırırken ağzımızı kapatmak. İkinci görselde ise arkadaşlar çöpleri yere atmış. Çöpleri çöp kutusuna atmamız gerekiyor. Üçüncüde ise arkadaşlar evet burada sınıf içinde koştuklarını görüyoruz. Sırayı aynı şekilde karaladığını görüyoruz. O okuldaki sınıfımızdaki eşyalar ortak kullanım alanı olduğundan dolayı zarar vermememiz gerekiyor. Sınıfta koşturmamamız gerekiyor arkadaşlar. Söylemiş olduğum cümleleri kendi cümlelerimizde ifade edebiliriz. 35. Buradaki meyve ve sebzelerin hangi mevsimde tüketilmesi gerektiğini yazalım. Çilek, ben baş harflerini yazacağım arkadaşlar. Çilek yaz meyvesi, havuç kış, karpuz yaz, salatalık yaz meyvesi, domates yaz, salatalık yaz, kivi kış, turp kış, ıspanak kış, portakal, mandalina kış, karnabahar kış ve patlıcan yaz. 36. Bilinçli şekilde alışveriş yapan, alacağı ürün için neleri kontrol etmesi gerektiğini bilen, tüketici olarak haklarının farkında olan kişiye bilinçli tüketici denir. Buna göre bilinçli bir tüketici alacağı ürünlerle ilgili nelere dikkat etmelidir? Bilinçli tüketici üretim tarihine, son kullanma tarihine dikkat eder, ambalajının açık olmamasına dikkat eder, alışveriş sonrası fiş veya fatura almaya dikkat eder. Mevsiminde yetişen sebze ve meyveler daha sağlıklı, lezzetli ve besleyicidir. Çünkü doğal yollarla yetişmiş ve olgunlaşmışlardır. Bu nedenle vitamin ve mineral bakımından daha besleyicidirler. Ayrıca mevsiminde yetişen sebze ve meyveleri tüketmek oldukça ekonomiktir. Buna göre mevsim dışı üretilen ürünleri neden tercih etmemeliyiz? Bir, mevsim dışında yetiştiğinden dolayı üretim aşamaları daha zahmetlidir ve daha pahalıdır. Bundan dolayı alırken de daha fazla para ödemek zorunda kalırız. İkincisi olarak da mevsiminde yetişmediğinden dolayı içerindeki vitaminler, mineraller daha azdır. Bize mevsimindeki meyveye göre, sebzeye göre daha az vitamin, mineral verecektir. C. Ortak kullanım alanlarında temizlik kurallarına dikkat etmek çok önemlidir.
Buna göre aşağıdaki verilen ortak kullanım alanına dikkat etmemiz gereken temizlik kurallarına birer örnek yazınız. Parklarda yerlere çöp atmamalıyız. Oyuncakların üzerine yazı yazmamalıyız. Servis araçları, koltukları kirletmemeliyiz. Okul tuvaletleri, tuvaleti kullandıktan sonra mutlaka su dökmeliyiz. 37'de bulmacamız var. Karşıdan baktım çalı çeper, yanına gittim bir top şeker. Evet, bulmacamıza bakalım. 1 böğürtlen, 2 üzüm, 3 çilek, 4 ayva, 5 mandalina, 6 nar, 7 kiraz, 8 karpuz, 9 elma ve 10 limon. 38. soru doğru yanlış. Hasarlı ve bozuk ürünler iade edilebilir. Bunun için alınan ürünün fiş ve faturasını göstermek gerekir. Doğru. Reklamı en çok yapılan ürünler tercih edilmelidir. Yanlış. Alınan ürünlerin kaliteli ve ucuz olanı tercih edilmelidir. Doğru. Üçüncü çıkış. Yaz ve kış meyvelerini tüketilen bazı meyveler verilmiş arkadaşlar. Bunları yaz ve kış olarak görsellerini yapalım. Ben baş harflerini yazacağım. Kiraz, yaz meyvesi, kivi, kış, karpuz, yaz meyvesi, portakal ve mandalina, kış. 40. Aşağıdaki kutucuklarda bir markette satılan bazı yiyecek ve içeceklerin isimleri verilmiştir. Bu yiyecek ve içeceklerden son kullanma tarihine dikkat ederek alınması gerekenleri boyayalım. Konserve balık, sıvı yağ, şişe süt, makarna, tereyağı, yoğurt, çikolata, konserve salça, yumurta, kutu meyve suyu ve peynir, bunlar son kullanma tarihine dikkat edilmelidir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.